Evet, değerli meslektaşlarım, öncelikle günaydın. Biliyorsunuz bu yeni yönetmenlik bazı insanların beyinlerini karıştırdı. Ama beyniniz karışmasın. Yanınızdaki çalışan stajyerlerle ilgili yani nokta atışları ben sizlere bilgilendirmeye çalışıyorum. Maliyenizde, maliyenizde en ufak bir değişiklik yapıldığı an, unvan değişiklik yapıldığı an, Ticaret İl Müdürlüğü'ne ve odaya müracaatınızı yapın. on gün içerisinde, on gün içerisinde eğer ki taşınmaz ticaret belgesiyle ilgili değişiklik olan bir yüklemeyi yapmasak, yani on bin lirayla yüz bin lira arasında cezası vardır. Bununla ilgili devamlı ben sizi bilgilendirme yapıyorum. Bir de, bir de en e, üzücü olay benim için şu. Vatandaş seviye beşi alıyor, bir emlakçının yanında danışman olarak çalışıyor. Diyor ki ben senin üyenim diyor. Nereden benim üyemsin diye sorduğum zaman ben diyor seviye beşi aldım diyor, sınava girdim diyor. Arkadaşlar seviye beşi sokaktaki insanlar dahi alıyor. Bununla ilgili artık bilgilenmemiz lazım. Bununla ilgili odaya müracaatınızı yapın. Eğer bilmediğiniz bir konu varsa bu konuları öğrenmeniz lazım. Beni YouTube'dan takip edin arkadaşlar. Benim için değil, kendiniz için, mesleğimiz için. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Panik yapmayın. Panik yapmayın. Sözleşmeyle ilgili ne olur? Ofisinize, ofisinize sözleşmesiz bir tane gayrimenkul almayın. Ve şunu söyleyeyim, isimlendirmek istemiyorum ama bazı sitelere inanmayın, güvenmeyin. Sigortası, sigortayla çalışan, sigortalı çalışan kişilerin ilanlarını siteler kabul ediyor. Ama yönetmenlik diyor ki taşınmaz ticaret belgem var mı diyor. Eğer yoksa diyor sen ilan atamazsın diyor. Çok detaylara girmek istemiyorum. Kafalarınız karışmasın ama yine söylüyorum, nokta atışlarla, nokta atışlarla hareket edin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.